Merhabalar. Bu akşam Cennet'in birinci kantosuna başlayacağız. Dante ile Beatrice Araf'ın 30. kantosunda karşılaşmışlardı. Biraz Beatrice ona serzenişte bulundu. Niye beni unuttun demeye getirdi. Ben öldükten sonra niye başka kızlara baktın? Niye başka kadınların camının altından geçtin? Niye başkalarına şiirler yazdın? Anlat bakalım. Ondan sonra Dante de üzüldü biraz. Etraftaki periler de üzüldü. Bu adama pek eziyet etme, bak senin için geldi. Tabii o bazen şefkatli bir anne gibi, bazen öğretmen gibi Dante'nin kadına verdiği değeri aslında gösteriyor. Geçmiş dönemlerde, lirik şiirlerde kadın konuşmayan, uzaktan sevilen bir sevgili gibiyken burada Dante'nin şiirlerinde konuşuyor. Bir şiirinde kadınların aşkı bir zekası vardır diyor. Erkeklerin anlayamadığı bir zeka kadınlarda var diyor. Burada da vahyi temsil ediyor. Kendisine rehberlik yapacak, zamanında öğretmenlik yapacak bir role bir kadını koymuş. Hem bu çocukluk sevgisi, unutmadığı, unutmayacağım dediği, uğruna kimseye yazılmamış bir şey yazacağım dediği Beatrice. İkisi de aynı yaşlarda Floransa'da karşılaşmışlar. İşte Dante'nin annesinin ölümüyle bu kıza duyduğu sevgi aynı yaşlarda, işte 9 yaşında başlamış. Şiirinde öyle diyor. Beatrice'i hep 3 rakamıyla özdeşleştiriyor. 3 defa kutsanmış, 3 defa iyilik diye. Artık gerçek hayatta böyle olmamıştır belki ama o Vita Nova'da yazdığı Yeni Hayat şiirinde 9 yaşında tanıştıklarını, 18 yaşında gördüklerini söylüyor. Başka kilisede falan gördüğü zaman ona çok bakıyormuş böyle uzaktan. Herkes de fark etmiş bunda bir hal var falan diye. Ondan sonra ona bakarken başka bir kadını zannetmişler. Beatrice daha uzakta, o yönde o kilisede oturan başka bir kadın var. Bu da pek bozmamış yani. Ona screen lady diyor. Bir paravan gibi. Onun sevilenin ismini kimseye söylememiş. Ondan sonra işte kendi babası ölüyor, Beatrice'in babası ölüyor. Bunlar esasında ayrı kişilerle evlendirilmişler. Kendi istedikleri gibi de evlenilemiyor. Aileler karar veriyor.
Daha çocukluk yaşlarında bu kararlar verilmiş oluyor aileler tarafından. Ama o evlenme meselelerini kendi karısını falan hiçbir zaman bahsetmiyor şiirlerde. Varsa yoksa Beatrice. Tabii başka kadınlara da yazmış şiirler ama o Vita Nova'da hepsini bunu yazmış gibi anlatmış. O şiirlerin açıklamalarını yapmış. Beatrice'i mi daha çok seviyor, şiir yazmayı mı daha çok seviyor, o da belli değil. Bu şiir kitabını arkadaşı Guido Cavalcanti'ye ithaf ediyor. Yani o şiirler, duygular, o gençlik çağının 24 yaşındayken ikisi de işte Beatrice ölüyor. Orada çok karmaşık rüyalar görüyor. Yani o rüyanın manasını anlamak için arkadaşlarına falan soruyor, mektuplar yazıyor. Yani böyle Beatrice'i korkutuyor, birisi alıp götürüyor yukarıya doğru falan. Sonra kabus, yani çok kötü bir kabus görüyor. Ondan sonra Beatrice ölünce mana ortaya çıkıyor, alınıp götürülmüş oluyor öbür tarafa. Çok üzüntü çekiyor. O dönemde arkadaşları, hocası Brunetto Latini, artık bu şiiri falan bırak, felsefeye yönel, işte işine gücüne bak falan, o şekilde çalışma hayatı, siyasi hayat falan, diğer konularda yazdığı kitaplar, gerek dil konusunda, De Vulgare Eloquentia'da, halk diliyle belagat, bir Şölen diye kitabı var. Bir tanesi işte bu monarkiye, siyasi konuları anlatıyor. Bunlarla meşgul olmuş. Siyasette çok kötü zamanlar geçirmiş, sürgüne gönderilmiş. Sürgünde gerçek bir yalnızlık. Nereye gideceğim, ne yiyeceğim, ne içeceğim, ne giyeceğim? Bir cenazeye çağrıldığında üstüne giyecek yok. Orada başkalarına mektuplar yazıyor. İşte ne olur bir kıyafet bana ayarlayın. Ona destek olanlar var çeşitli ailelerden. İtalya'nın çeşitli yerlerini geziyor. Ailesinden ayrı kalıyor. Çünkü bunun malına mülküne de el koyulmuş ama karısının malına mülküne kendi ailesinden gelen gelirine el koymuyorlar. Onun için karısı çocuklarla orada kalıyor. Bazen oğlu geliyor bunu görmeye falan. Tamamen üzüntülü dönemler geçirmiş. Bir takım o gittiği yerlerde de elçi olarak başka yerlere falan gönderilmiş. En son bu şeyi, eseri yazmış. 100 bölümden oluşuyor. Cennet'in son bölümünü yazdıktan hemen sonra sıtma neticesi bir yerden bir yere giderken kaptığı bir hastalık neticesinde ölüyor.
Bu şeyde 3 bölüm halinde gördük. Birisi cehennemdi, birisi Araf ve sonuncusu cennet bölümü. Cennet de 33 kantodan oluşuyor. Beatrice'i de 3 rakamıyla ilişkilendiriyor dedim. Araf'ın 30'unda ortaya çıkıyor ve cennet bölümünün 30. kısmında vazifesi son buluyor. Başka birisine devrediyor artık bu rehberlik vazifesini. Uzaklaşmıyor. Kendi cennetteki tahtında yerini alıyor. Gene uzaktan Dante onu görebiliyor. Burada birinci kantoda teklik, çokluk, vahdette birlik, vahdette çokluk, çoklukta vahdet var denir. Bir tanrıdan yaratıldığımız, Tanrı'nın ruhundan bize ruh üflendiği, bu kutsal ruh denen Holy Spirit, ondan üflendiği, dolayısıyla bu ruhun Tanrı ile bizim aramızda bir bağ olduğunu, bizdeki inanışla Allah'ın ipine tutun, yani o vahye kulak ver demek oluyor. Allah'tan bize bir ruh verildiği gibi başka insanlara da verilmiş oluyor. Dolayısıyla herkes birbirine Tanrı yoluyla bağlı olmuş oluyor. Yani birbirimizden uzak değiliz. Bir bütünün parçasıyız. Mevlana'nın dediği gibi okyanusta damla değilsin. Bir damlada bütün okyanussun. Bir birlik durumu var. Universe kelimesi kainat manasına. Orada da bir uni var orada, birlik. Verse'de bir dönmek, yani birliğe dönmek, bir bütün olmak anlamında. Bütün bu kainatta baktığı her şeyde Tanrı'yı görmek, Tanrı'yı özlemek, Tanrı'nın yüzünü görmek istemek, ona yükselmeye çalışmak. Şimdi ona yükselmeye çalışmak tek başına olan bir hadise değil. O yukarıdan da sizi almak istemesi gerekiyor. İşte Virgil felsefeyi temsil ediyor dedik. İnsan aklını ve felsefeyi. Beatrice vahyi temsil ediyor. Bunlar bir kuşun iki kanadı gibi. İkisinin gayretiyle ancak yükselinebiliyor. Cennete çıktıkça ışık artıyor, Tanrı'nın nuru. İnsan da, oraya çıkan insan da normal dünyadaki halinden daha iyi görebiliyor, daha iyi duyuyor, daha iyi algılıyor. İnsandan insanüstü bir varlığa geçiş söz konusu oluyor.
Buna transhumana diyor. Yani insanüstü. İnsan, daha yukarıda da melekler var. Bu cehennem bölümünde falan da bazı minyatürleri falan söyledi. Yarı insan, yarı hayvan gibi. Orada o hep hayvani yönler vurgulandı. Adam öldürmeler falan. Burada ise bir de insan, normal insan var. Ondan sonra bu göğe yükseldikçe ruhun olgunlaşmasıyla biraz da insanüstü durumuna geçme hali var. İlk satırlarda orijinalinde glory kelimesi kullanılır. Bugünkü anlamından daha ziyade o zamanki kullanılış anlamıyla Dante'nin kastettiği Tanrı'nın nuru anlamındadır. Buradan vaktimiz biraz az kaldı ama başlangıcı yapıp sonra bir sonrakinde devam edeceğim. Alemleri harekete getiren tek Tanrı'nın nuru. Kainata yayılır. Işık bazı yere daha fazla, bazı yere daha az düşer. Tanrı'nın nurundan bazısı daha çok alıyor, bazısı daha az. Mevlana'nın dediği gibi kabın kadar alırsın okyanusta. Yani okyanus çok büyük ama sen ne kadar alabileceksin? Ben semanın daha çok ışık alan kısmındaydım. Bu kadar yükseklere çıkanın inişte unutacağı veya hatırlasa da anlatamayacağı şeyler gördüm. Arzuladığı zirveye ulaşan aklımız hedefe varınca öyle bir dibe vurur ki hafıza almaz artık görülenleri. Bu büyük bir yolculukta Hazreti Peygamber'in miraca çıkması gibi bir şeyler algılanıyor ama onları ne kadar algılanacak, çıkan kişi ne kadarını hatırlayacak ve ne kadarını anlatabilecek ve insanlar da ondan ne kadarını anlayabilecek. Çünkü doğaüstü olaylar söz konusu. Onda da hep bunu anlayabildim mi? Döndüğümde, inişe geçtiğimde unutacak mıyım? Dünyaya geldiğimde hatırlayacak mıyım? Masamın başına oturup da bu şiiri yazarken yazabilecek miyim? İfade edebilecek miyim? Diyelim ki hepsini anladık, hatırlıyoruz da ama onu anlatabilecek miyim? En son olarak da okuyucu anlayacak mı? Faslı var. <clears throat> Onları düşünüyor. Her neyse, bundan sonraki kısımda aklımın alabildiği kadarıyla şiirimde Allah'ın hükümranlığını anlatacağım.
Ey Apollo, bu son vazifede bana yardım et. Beni mükemmeliyetine bir araç yap. O defne dalına layık olabileyim. Şu ana kadar Parnassus'un bir zirve tepesi yetti bana. Ama bundan sonraki görevde her iki zirve de gerekli. Gir göğsüme, bana nefesinden üfle, kuvvetinden ver. Eğer kuvvetinden verir de aklıma kazıdığım kutsal alemlerin gölgesini olsun yazmama yardım edersen, sevdiğin ağacın altında beni defne dalından taç giyerken görebilirsin. Anlattığım konu ve senin yardımınla buna layık olabilirim. Bu şerefe çok az kişi erişebilir. Bazen küçük kıvılcımlar büyük yangınlar başlatabilir. Belki benden sonra daha iyi sesler gelir. Daha iyi anlatabilmek için yine sana dua ederler. Biraz ara veriyoruz. Görüşmek üzere.